Sevgili dostlarım, gün içi trading ile uğraşan dostlarımızın yaptığı en büyük hata pozisyon büyüklüğünü iyi ayarlayamamak. Aslında bu zaman geçtikçe düzelecek, daha da iyiye gitmesi gereken bir konuyken borsada tam tersi olduğunu görüyoruz. Bunun nedenini şu şekilde açıklayayım. Borsalarla ilgilenmeye başlayan kişiler işte gün içi çok hızlı fiyat hareketlerinden nasıl faydalanabilirim, kazancımı nasıl arttırabilirim diye kafa yorarken teknik analizin bir takım nimetlerinden yararlanma konusunda hevesli oluyorlar. Önce öğreniyorlar, işe yarar sistemlerin peşine düşüyorlar, çalışanları da buluyorlar. Yaptıkları gözlemlerde istikrarlı para kazanabileceklerini görüyorlar ve kendilerine olan güvenleri de artıyor. İşte maalesef bu güven arttıkça şöyle bir değişim meydana geliyor. Çok mantıklı, girmesi gereken yerde pozisyona giren, stopu belli, hedefi belli olan kişi ilk başta tabii sistemini test ederken düşük pozisyon büyüklükleriyle başlıyor. Örnek veriyorum, 100 bin liralık bir bakiye büyüklüğü varsa 10 bin liralık bir pozisyon açıyor. Bu ona ne sağlıyor arkadaşlar? Fazla strese girmemesini sağlıyor. Olası bir geri çekilmede ya da stop noktasına doğru bir hareket geldiğinde belki sisteminde bir bozulma görmezse pozisyonunu kuvvetlendirmesini sağlıyor. Ya da yukarı doğru giderken, hedefe doğru giderken yine pozisyonunu bir miktar daha kuvvetlendirip bir satranç oyuncusu gibi pozisyonu yönetmesine olanak verebiliyor. Ama en büyük avantajı hormonal dengesini, nabzını, fiziksel olarak stresini yönetmesini daha kolay kılıyor. Bu aklı başında yatırım stratejisi. Fakat tabii günler ilerledikçe, yaptığı işlemlerde sonuç aldığını gördükçe aklına hemen bir kurt düşüyor ve ben niye bu kadar zaman kaybedeyim, daha fazla pozisyon büyüklüğüyle gireyim, daha çok kazanayım. Tabii evdeki hesabın çarşıya uymadığı ile ilgili birçok hikayeyi kendi çevrenizden de duymuşsunuzdur. Ben 16 yılın içinde inanılmaz derecede arkadaşlar, başlangıçta her şey çok iyiydi, müthiş para kazanıyordum. Ta ki Forex'le tanışana kadar, ta ki Viop'la tanışana kadar. İş şimdi oraya kadar nasıl geliyor? 10 bin lirayla pozisyon açan dostumuz 20 bin TL ile açmaya başlıyor. İki kat aslında. Bu sistemde hiçbir sıkıntı olmamasına rağmen, kendi pozisyon yönetim tarzında hiçbir sıkıntı olmamasına rağmen o biraz önce saydığım unsurlar üzerinde korkunç bir baskı meydana getiriyor. Ve de normalde son derece sakin, son derece aklı başında hareket eden trader gidiyor, içinden adeta bir canavar çıkıyor. 20 bin lirayla stop noktasına doğru geliyor. Büyük, daha öncekine göre daha fazla orada bakiyede oynamalar gördüğünden dolayı inatlaşmaya varabiliyor. Ya da stop olsa dahi Ben bunda bu kadar para kaybettim. Hemen ikinci pozisyonu 30 bin lirayla 40 bin lirayla açma ve bir an önce oradaki zararı çıkarma gibi bir takım hareketlere yeltenebiliyor. Hele bir de o pozisyonda sıkıntılı olursa, bazen günümüzde olmayabiliyoruz biliyorsunuz. Yani üst üste ters işlemler insana çok fazla gelebiliyor. Battı balık yan gidene kadar bütün parasını all-in yapacak ve pozisyonla inatlaşacak kadar sert hareketlere, yanlış kararlara varabiliyor. Bir bakmış ki arkadaşlar bir hafta 10 günde kazandığı bütün para gitmiş, bir de üstüne zarara girmiş. Halbuki o şekilde biraz daha devam etseydi hem sistemine uyumu daha üst seviyeye çıkacaktı, hem kendisi tecrübe kazanmış olacaktı, hem fiziksel ve mental durumunu daha iyi yönetmeyi öğrenmiş olacaktı. Kısacası sonuç daha güzel olacaktı. Peki bunun altında ne yatıyor arkadaşlar? Tabii ki hızlı para kazanma arzusu. Bu hızlı para kazanma arzumuzu borsada ne kadar dizginlemeyi başarırsak aslında bir süre geçtikten sonra arkadaşlar hızlı ve kolay para kazanabildiğimizi göreceğiz. Tam bir burada paradoks var arkadaşlar. İnsanlar hızlı ve kolay para kazanayım derken yanlış yollara sapıyorlar. Asıl amaç olan hızlı ve para kazanma arzusu bir anda hızlı ve kolay para kaybetmeye gerçeklik dünyasında tezahür ediyor ve de büyük bir hayal kırıklığıyla neticeleniyor. Biliyorsunuz eskiler der ki gerçek yatırım, gerçek trading sıkıcıdır. Sisteminizin kuralları vardır. Oturur buna uyarsınız. Sonucu beklersiniz. Fakat birçok insanda heyecan arayışı nedense kendini ele geçiriyor ve biraz önce saydığım bütün hataları bir bir yapıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim işin aslında ipucunu da verdim videonun başında. En kötü senaryosuna. 100 bin lirasının 10 bin lirasını işte 20 bin lirayla girdiği için strese girerek işte 30-40 bine pozisyonda inatlaşmalara varmak bir tarafa. Artık ona kendi parasal büyüklüğü bile bir şey ifade etmemeye başlıyor arkadaşlar belli bir yerden sonra. Yahu ben 100 bin liramla böyle bir işlem yaparken Viop piyasası varmış. 10 kata kadar kaldıraç imkanı sunuluyormuş. Hatta benim aracı kurumum bana gün içi kullanmak üzere 1'e 5 kredi tanımlamış. 100 bin liram yerine 500 bin liraya kadar işlem açabiliyorum. Gene arkadaşlar hazır olmadığı bir pozisyon büyüklüğü, biraz önce saydığım baskı, stres, daha birçok kendisini kötü etkileyecek unsuru meydana getirerek trader'ın başarısını gölgeliyor arkadaşlar. Peki bunun çözümünü biz ne yapabiliriz? Bu risklerin farkında olmak ilk adımımız. Ya ben önce başarılı bir şekilde istikrarlı para kazanmaya odaklanacağım. Sistemimin kurallarına ise uyacağım. Belli bir süre tanıyacağım kendime. Bu parasal büyüklüğün ötesine geçmeyeceğim. Bir bakacağım sonra nasıl gidiyor.
Oturduğunu görürsek ufak ufak pozisyon büyümelerine müsaade edebiliriz. Bu arada bu 100 bin liranın tabii ki sadece 10 bin lirasıyla işlem yapılıp 90 bin lirası o şekilde kenarda duracak diye bir kaydı yok. Zaten en büyük hatalardan biri de sadece tek bir tahtada işlem yapmak olabiliyor. Profesyonelleştikçe bu yapılabilir. Çeşitli kademeli alım satım stratejileriyle o büyüklükten son derece iyi bir şekilde faydalanılabilir. Ama buradaki konumuz o değil. Yeni başlangıçtaki bir trader'dan bahsediyoruz. Özellikle saatlik grafikler üzerinden kırılım takibi ya da MACD RSI sistemi gibi bir sisteme uyuyorsak arkadaşlar, ben her zaman 2-3 pozisyonun bir arada takip edilerek ekranlarımızda yer aldığı ve sonucunun beklendiği sistemi daha çok öneriyorum, benimsiyorum yeni traderlar için. Daha sonrasında tabii ki 15 dakikalık ve 5 dakikalık grafiklerde de daha hızlı sonuç üreten gir çık scalping'e varacak 3-5 kademeye oynanacak hareket tarzlarına da gidebilir yani. Bu onun kişisel tercihidir. Kimse buna bir şey diyemez. O şekilde de çok başarılı olan traderlar var. Ama dediğim gibi arkadaşlar hepsinin bir seviyesi var. Sindire sindire ilerlemek lazım. Ben her zaman aynı örneği veriyorum. Aracı kurumlarımızda maalesef bu konuda biraz yani bir insan daha borsayla yeni tanışmış, böyle bir piyasanın varlığını yeni keşfetmiş birine büyük büyük kaldıraçlar, VİOP piyasasına davet etmeler o insanları sapıtma noktasına getiriyor arkadaşlar. Daha ehliyet yeni alınmış diyeceğim ama ehliyet de zaten ortada yok. Herhangi bir sınavı geçmeye falan gerek yok. İsterse adam dedesinin fındık bahçelerinden gelen parayı 1 milyon, 2 milyon hiç kimse karışmadan getirip buralara yatırabiliyor. Daha ortada bisiklete binmeyi bilmeyen bir birey motosiklet altına çekiliyor. Normal yolda yavaş yavaş gitmesi gerekirken tecrübe kazanana kadar otobana çıkıp ters şeritte karşı yönden gelen araçlara makas atmaya kalkacak kadar cesaretli işlemlere giriyor ve ondan sonra da bu işin yapılamayacak bir zorlukta olduğuyla ilgili bir inanç geliştirilerek, lanet ederek piyasadan ayrılınıyor. Giden de paranın neredeyse yarısına, hatta bazı durumlarda tamamına arkadaşlar kaldıraçlı işlemler piyasalarında böyle bir büyük kayıba varıncaya kadar acı tecrübelerle bu piyasalardan uzaklaşılıyor. O nedenle trading'e heveslenen, gönül veren, işin başında olan dostlarıma en büyük önerim akıllı mantıklı hareket etmek, tecrübe kazanana kadar, belli bir sistemde uzmanlaşana kadar paramızın tamamıyla değil belli bir bölümüyle işlemlere başlayıp iyice alıştıktan sonra da yavaş yavaş aynı dinginlikle, aynı stres seviyesiyle, aynı pozisyon yönetim disipliniyle ekranın başında oturacak halde kendimizi muhafaza ederek işin dozunu, parasal büyüklüğü arttırmak ve de belli bir sürenin sonunda gerçekten profesyonel bir trader'ın olduğu noktaya gelmek. Gerçek trader'ın yolu budur. Aklın yolu budur arkadaşlar. Hepinizi aklın yoluna ve trader'ın yoluna davet ediyorum. Bu videomuzda da Çiçeği burnunda traderlara faydalı olmasını düşündüğüm yapılan en büyük hatayı anlattım. Umarım bu hatadan uzak durursunuz. Trading maceranız daha başlamadan yolun başında bitmez. Son derece başarılı, disiplinli traderlar arasındaki yerinizi alırsınız arkadaşlar. Eğer hayaliniz, amacınız buysa. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayalım. Yorum da yaparsanız beni ayrıca mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu tip videolarımız artarak devam edecek. Hepinize bol kazançlı trading günleri diliyorum. Görüşmek üzere.